Yepyeni bir yıla girmenin heyecanını yaşanlar, sevdikleriyle birlikte eğlenceli anlar yaşamak adına mekanlara akın etti. İstanbul'da iki bin yirmi üç coşkunusunun etrafı sardığı anlarda bir eğlence mekanında silahlar patladı. Ünlülerle dolu mekanda çıkan silahlı kavgada Mahsun Kırmızıgül'ün oğlu Mahmut Kırmızıgül yaralandı. Geçtiğimiz günlerde iki bin yirmi ikiye veda ederek iki bin yirmi üçü karşıladık. Kimileri yılbaşını sevdikleriyle birlikte evde geçirirken kimileri de eğlence mekanlarına akın etti. Yılın geri kalan günlerinde olduğu yılbaşı gecesinde de İstanbul'da bulunan birçok mekan oldukça kalabalıktı. Rengarenk anların yaşandığı gecede korku dolu anlar da yaşandı. İstanbul'un Sarıyer ilçesinde bulunan bir mekanda yılbaşı eğlencesinde kavga çıktı. İki grup arasında çıkan kavga ile tansiyonlar yükseldi. Saat gece üç nokta üç sıfır sularında çıkan olay gittikçe büyüdü. Güvenlik görevlilerinin müdahale olduğu kavgayı ayırarak grupları dışarı çıkardı. Kavga dışarıda da devam ederken silah sesleri duyulmaya başladı. Birden fazla kez silah sesinin duyulduğu korkutucu kavgada Mahsun Kırmızıgül'ün oğlu Mahmut Kırmızıgül'ün de bulunduğu öğrenildi. İddialara göre yükselen tansiyonla atılan kurşunlardan ikisi Mahmut Kırmızıgül'ün omzunu sıyırdı. Kırmızıgül'ün yaşadığı korku dolu anlardan sonra mekanda birlikte gittiği arkadaşlarına iki santim daha geride olsam ölmüştüm dediği öne sürüldü. Soruşturmanın devam ettiği olayın yaşandığı mekanda Burak Çelik, Umut Evirgen, Sinan Akçıl'ın eski eşi Burcu Kıratlı, Yağmur Tanrıseven, Şeyma Badey, yönetmen Ali Bilgin ve çok sayıda ünlünün bulunduğu söylendi.